InDesign CS6 ile gelen dokümanı parçalama özelliğini kullanarak bir InDesign dokümanın içerisine bölümlere ayırabilirim. Mesela örnek dokümanlara gelip şöyle e-kitap hazırlama bölümünden içindeki hazırlama başlığına çift tıklayarak var olan InDesign dokümanından ePub oluştururken bölümlere ayrılmasını sağlayabilirim. Hemen gelip bölüm başlıkları üzerine çift tıkladığım anda Export Tagging bölümünden Split Document ePub Only, yani sadece EPUB'la çalışan özelliğini kullanarak bir InDesign dokümanından o paragraf stilini gördüğü anda parçalanmasını sağlayacak şekilde bölünmesini sağlayabilirim. Şu an bunu işaretliyorum. Veya export ederken File, Export ePub derken şimdi desktop'a ePub edeyim. Şöyle kitap diyorum. Desktop'a ePub export ederken Advanced bölümden buraya gelip bölüm başlığı veya Base Paragraph Style and Export Tag seçeneğini kullanarak, yani şuradaki ayarı korumasını sağlayarak veya buradan direkt başka bir stil seçerek dışarıya parçalanmasını sağlayabilirim. Parçalanmasını istiyorsam Do Not Split'te bırakmam yeterli olacaktır. OK tıkladım. Şu an dışarıya gönderdi ve direkt bittikten sonra açması için ayarlı olan Calibri'de açacak. Üzerine çift tıkladığım anda Calibri'de açıyor bunu. Bütün hepsi bütün gözüküyor ama şuraya geldiğim anda hepsinin o stillerden parçalandığını dokümanın görebiliyorum. Şöyle EPUB Checker'la bakmak istesem şöyle ilk kitap görüntüleme kontrol etme bölümünden şu unzip'i kopyalayıp desktop'a alıyorum ve oradan EPUB üzerine sürükleyip kontrol edeceğim. Evet, girdiğim zaman içerisine birden çok dokümana parçalandığını buradan da